Büyük Birlik Partisi'nin kurucu genel başkanı Muhsin Yazıcıoğlu ve yol arkadaşlarının şehadetinin üzerinden tam 16 yıl geçti. Türk siyasetinde dürüstlüğü ve dik duruşuyla iz bırakan Yazıcıoğlu, üşüyorum diyerek veda ettiği bu dünyada milyonların yüreğinde sıcak bir iz bıraktı. Şehadetlerinin yıl dönümünde Muhsin Yazıcıoğlu ve beraberindeki dava arkadaşları dualarla anılıyor.
Durun, kapanmayın pencerelerim, güneşimi kapatmayın. Beton çok soğuk, üşüyorum.
Acımız sönmediği gibi intikamımız da sönmedi. Bizde bitmez bu yara, bizde kapanmaz bu yara. Ucu belki küllenir, belki yaramız hafif kabuk bağlar ama her 25 Mart'ta bizim yaramız yine kanar.
Muhsin Yazıcıoğlu da gibi adam daha gelir mi dünyaya? Kendi ölmedi, öldürdüler ya.
Gerçek bir vatanseverdi. Ondan sonra da zaten gerçek bir vatanseverle karşılaştığımı düşünmüyorum.
Atatürk'ten sonra bu adamıdı. Lan böyle bir adam delikanlı gelmez diyorlardı.
Memlekete böyle bir insan daha gelmeli. Gecen gelmiyor.
Hiç görmedim ama hani duruyor yani, yiğit olduğu belli oluyor.
Muhsin Yazıcıoğlu bambaşkaydı.
Davanın üstünde kapattılar. Davanın üstüne de giderler.
Geleceğin lider olacağı adamı kaybettiler yani.
Huzur dolu içimde. Ben sonsuzluğu düşünüyorum. Ey sonsuzluğun sahibi, sana ulaşmak istiyorum.